Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar neredeyiz? Ablamın kayınvalidesinin bahçesindeyiz şu anda. Daha önce çekmiştim size buraları. Tekrar çekmek istedim. Tabii o zamandan beri bayağı bize bir iki ay geçti. İki ay geçmemiştir ama bir ay, bir buçuk ay geçmiştir. Ve şu anda o kadar güzel olmuş ki biberler, patlıcanlar büyümüş. Şu biberlere bakın arkadaşlar, nasıl güzeller. Her yer yemyeşil süs biberleri, dolmalık biberler, normal kızartmalık biberler. Şöyle gösterince şuradan dolaşmak istiyorum size. Bu tarafta çünkü çok güzel biberler gördüm. Şöyle. Bakın arkadaşlar, bunlar dolmalık biberler. Bakın burada da var. Bayağı dolmalık biber ekmişler. Bunlar da daha farklı cinsleri. O uçları küt küt olandan. Şey, ama dolmalık biberler çok güzel görünüyorlar. Şuna bakın arkadaşlar, nasıl güzel. Şurada bir tane gördüm kocaman. Nasıl güzeller değil mi arkadaşlar? İnsanın bahçe gezerken içi açılıyor gerçekten. Maşallah ablamın kayınvalidesi gibi de bahçeyi çok güzel yapıyorlar, yani uğraşıyorlar bayağı. Baksanıza bir, iki, üç, dört, dört karık biber var ama e, her çeşit biber var. Farklı farklı. Mesela şunlar süs biberi, ince uzun olanlardan. Şunlar kızartmalık, cizmelik. Bunlar satmıyorlar. Genelde kendileri için yapıyorlar. Zaten kalabalık aile, çoluk çocuk hepsi var. Bakın şöyle. Bunlar da beyaz İzmir biberi dediklerinden. Şöyle. Bunu hatta kıl biber de diyorlar. Nasıl güzeller arkadaşlar, baksanıza. Hafif bir rüzgar var. Şunların güzelliğine bakın. İnsan çekmeye doyamıyor. Sana dersem bu karık hep bundan farklı. Başa kadar böyle gidiyor.
Keşke boyu posu olsaydı.
Patlıcanlar bu sene küçük kalmış değil mi biraz?
Sıcaktan var ya, olmadı da ondan.
Hmm. Topalcan yok mu içinde bunun? Hepsi şey değil mi?
Yok, ben şeyse toplanacağım şey olmuyor. Aman. Bunun her şeysi güzel oluyor ya.
Uzun.
Bunu almayacaksın. Onu yarın oy, oymak için toplayacağım mı? Hmm. Hı, bir tane buldum çok güzel. Gözleme toplayayım azıcık.
Hmm. Bunlar iri bayağı. Bakın arkadaşlar nasıl güzel.
Wow.
Şu patlıcanın çiçeğine baksana nasıl güzel.
Hı.
Bunlar arkadaşlar iri iri biberler, közlemelik. Şöyle şu anda biberle patlıcan topluyor. Baksanıza şunun güzelliğine. Böyle iri biberlerden topladığı için bunu ben kopardım. Şöyle bakın, bunlar dolmalık biberler. Şunlara bakın, hepsi nasıl küçük küçük olanlar. Arada büyükleri var. Şöyle.
Şurada bamyalar var. Şöyle. Bamyalar şu anda bakın çiçek.
Ama şunlar var ya, bir hafta dursun bunları yiyebilirim.
Şurada bir tanesi olmuş.
Kendimi yorgun hissediyorum ama.
Şöyle. Allah'ım şunun güzelliğine bakın.
Ev varanca
Nasıl güzel.
Aman havadan ne? Hava.
Arkadaşlar bakın bunlar da börülceler. Şöyle. Şu uzun uzun olan börülceler var ya, şöyle bir metreye yakın, onlardan bunlar. İsmini bilmiyorum. Bilenler biliyordur. Baksanıza nasıl uzun uzun. Çok güzel böyle yeşil yeşil her yer. Şuna baksanıza nasıl güzel. Arkadan ablamların da sesleri geliyorlar. <laughs> Torunlar olunca biraz ses oluyor tabii ister istemez. Şöyle bakın. Maşallah nasıl güzel, yukarı yukarı. Bahçe videolarını seviyorum arkadaşlar. Mahsulleri çekmeyi, toplayanları görüntülemeyi. Bakın şunu acaba başka bir şey sanki. Herhalde salatalık falan. Şey yapmışlar, e, börülceye sarılmış. Öyle. Şöyle bakın, böyle bir arık dikmişler. Bakın bu da çiçeği. Kokusu bile ne güzel. Şöyle. Arkadaşlar bu videolarımız da bahçe videolarını seven arkadaşlar için. Ben de çok seviyorum çünkü bahçe videolarını. Çocukluğumuzda hep bahçelerde olduğumuz için artık şu anda tabii bahçeden uzağız. Böyle yakınlarımızın bahçelerini çekiyoruz. Keşke bizim de böyle küçük yerlerimiz olsa da, değil mi? Hepimiz dikebilsek, üretebilsek. Ay şunun güzelliğine bakın. Bizim bebişko ağlıyor. Arkadaşlar bunlar İzmir biberleriymiş. Ama ben bunları kıl biber olarak da biliyorum.
Ha, pul biber bunlar.
İnce değil mi?
Hı hı, pul biber.
Şunlar süs biberleri. Acı biberleriniz.
Bunlar tatlı.
Bunlar tatlı biberlermiş. Bunlardan turşu da oluyor değil mi?
Her turşusu güzel olur.
Turşu.
Şöyle arkadaşlar, burası farklı farklı.
Beş
Kimisi iri biber, kimisi dolmalık, kimisi de... Bircan şurada çok güzel biberler var. Alacaksan bak iri iri. Şu.
Şey edeceğim de onları alayım. Tar tarhana yapacağım. Tarhanayı kadar ersin diye.
Ha.
Üç aldırdık zaten. Elime dedim böyle irilerini.
Ha.
Gel dedim, hiçbir tane bir şey koymamışlar.
Aa, bozan girmişler değil mi?
Hmm. Ondan <coughs> nasıl güzeldi.
Oluyor bazen.
Sıcak sıcak. Şey tar tarhanaya kadar azıcık böyle kızarsın diye. Bunlar <coughs> ilk ay şey giderken onları da sereceğim de.
Arkadaşlar şu anda yağmur sıcağı var. Çok aşırı sıcak var. Bunlar da közlemek, şey etmek için bize sabahtan patlıcan her şeyi közledik ablam da. Bircan da bahçeye girdi. Biraz patlıcan, biraz biber, biraz farklı şeyler topluyormuş. Dur dedim ben seni çekeyim. Arkadaşlar seviyorlar böyle bahçe videolarını. Arkadaşlar bu da reyhan. Gördüğünüz gibi reyhanı nasıl güzel. Baksanıza yere diktiğiniz zaman o kadar güzel iri iri oluyor ki. Şöyle. Şu da öyle bakın. Yaprak, bu reyhanın yapraklarından kurutup çorbalara, hatta şöyle taze taze yaptığınız koşaflara, hoşaf mı koşaf karışıyor bazen. O tarz şeylere çok güzel oluyor. Baksana şunun yaprağına bakın maşallah. Yere dikince çok daha güzel oluyor reyhanlar. Çiçekler iyice büyüyorlar böyle, çok güzel oluyor. Şöyle biraz gezelim arkadaşlar. Şöyle gölgelerden çekeyim size. Gerçekten çok sıcak hava. Bircan bir kova doldurdu götürüyor. <laughs> Ben sizi şöyle bahçenin güzelliğini çekmek istiyorum. Bakın şöyle nasıl güzel. Şöyle bakın. Bu da reyhan. Şöyle bir tanesini koparacağım arkadaşlar nasıl. Oh. Nasıl güzel kokuyor. Şurada hep biberler. Şurası. Şurası patlıcan bölgesi. Çok içine giremiyorum arkadaşlar. Yerler çok ıslak. Çamur hatta. Şöyle. Aa, bu ne olmuş? Ben bunu daha önce görmüştüm arkadaşlar. Bakın nasıl güzel. Yerleri. Bunun tohumundan almak istiyorum ben.
Neden böyle yere yatmış acaba? Baksanıza nasıl yeri. Herhalde dün rüzgar, yağmur çok fazla vardı. Bence ondan yatmış. Ama o kadar güzel ki incecik yaprakları, mor mor çiçekleri bakın. Şunun güzelliğine bakın. Çok sevdim. Ben çok beğendim bunu. İnşallah gelecek sene ben de bundan dikeceğim. Şöyle bakın. Gördünüz mü? Yerde olduğu için nasıl şöyle toparlayınca şöyle bakın nasıl büyük. Şu kalın yapraklı olanlardan. Bunlar da ondan. Şöyle bu da ondan. Burada e, sanırsam bu taze fasulye. Şunlar fasulye. Ben bunların yapraklarını karıştırıyorum genelde <laughs> fasulyeyle börülceyi ama şöyle bakınca fasulye olduğu belli. Şöyle boydan boya da bu var. Genelde kendileri için dikiyorlar. Satmak için değil. Şurada da var. Ay burada da var aynısından. Nasıl güzel. Ama bunlar herhalde ince yapraklı olduğu için direkt yatmış. Şunun güzelliğine baksanıza. Of. Çok güzel kokuyor. Herhalde dün burada fırtına ve yağmur olduğu için e, maydanozlar bile baksanıza böyle yatay şekilde yatmışlar. Çiçekler bile öyle. Arkadaşlar acurları görüyor musunuz? Yerde. Çok içine girmeyeceğim çünkü çamur. Evet arkadaşlar, bahçe mahsulü bunlar. Şöyle bakın nasıl güzel iri iri börülceler. Bu börülcenin ismi ne Bercan? Sanki diğerlerinden farklı gibi, uzun uzun.
Ne diyorlar onu? Urgan börülce mi diyor?
Bayağı uzun onlardan değil mi?
Uzat.
Arkadaşlar semizliklere bakın. Nasıl çok. Şöyle.
Her yer semizotu. Şurada kabaklar var. Şöyle kara kabak. Altında da böyle değişik kabak var. Bu kara kabak herhalde. Şurada da var. Her yere reyhanlar dikmişler. Çok güzel <laughs> görünüyor. Şöyle zeytin ağaçları. Şuna bakın, herhalde bunu tohumluk olarak koymuşlar. Çekti mi? Hmm. Vay dur.
Bak şurada. Gözünü çıkarıp kapatıyor.
Evet. Tarçın ve yavrusu. Ama öbür yavrusu nerede?
Öbür yavru orada dur.
Annem sen çok tatlısın ya. Minicik. Avuç içi kadar.
Kaybolup durup duruyor.
Bakın nasıl kaçıyor. Tarçın. Arkadaşlar reyhanları gördünüz mü? Reyhanlar e, yere dikildiği zaman nasıl güzel oluyor. Gayet güzel. Şurada çiçeklenmeye başlamış. Ben bu reyhanları yerde olduğu zaman çok seviyorum ya. O kadar güzel gelişiyorlar ki yer bereketi farklı bir şey. Bakın şuna bakın. Nasıl güzel. Saksıyı tamam dikiyoruz ama daha ince oluyor yaprakları, daha şey oluyor. Yerde çok daha güzel oluyorlar.